Selam arkadaşlar. Bugün de karşınızda Lepista nuda ile çıkıyorum. Yani mor cincile. Şu şekil görüyorsunuz. Muhteşem bir renk e, cümbüşü. <laughs> Lilayla e, ormanın yosunları ve kalıntıları, çam kalıntıları mantarı kaplamış durumda. Ama çok güzel görünüyor. Tabii biz bunu temizleyip böyle koyacağız e, sepetimize. Şu şekilde sepettekilerde. Bunu da temizleyip sepetteki yerine koyacağız. Ve avımıza devam edeceğiz. Lepista nuda diye çıktık ama belki başka türlerde bulabiliriz. Şöyle yerleşim yerine de yakın bir yer. Şurada birkaç tane daha ben buldum. Temizleyeceğim onları da. Bakalım avımıza devam ediyoruz. Ne bulacağız bakalım. Görüşmek üzere.